Babu kavlillahi teala ve feiza kudiyetis salatu fenteşiru fil ardı ve btegu min fadlillah. Namaz tamamlanınca, cuma namazı kılındığında yeryüzüne dağılın, Allah'ın lütfundan rızkınızı arayın. Yani cuma günü elbette cuma saati var, makbul saat var ama cuma namazından sonra camiye kapanıp kalmamız da istenmiyor. Cuma namazından sonra bir müddet ibadet ettikten sonra yeryüzüne dağılmamız, Allah'ın lütfundan, kereminden rızık talep etmemiz isteniyor. Yani çalışmamız emrediliyor. Burada bu ayeti kerimede böyle bir emir. Evet. Haddesena, bu ayeti kerimeyi müellifimiz bab başlığı olarak alıyor. Haddesena Said ibn Ebi Meryem kâle haddesena Ebu Gassan kâle haddesena Ebu Hazim an Sehl ibn Sa'din radıyallahu anhu kâle kânet fînâ imra'atun tec'alu ala erbi'âe fi mezra'atin lena silkan. Evet. Yaşlı bir hanım vardı. Bir dere kenarında o bitkilerden yaptığı bir çorba pişirirdi. Fekânet izâ kâne yevmu cumuatin, cuma günü olduğunda tenzi'u usulet silki, evet, bu otlardan yaptığı, köklerinden yaptığı şeyi çıkarır. Fetec'aluhu fi kıdrin, bir tencereye koyar. Sümme tec'alu aleyhi kabdaten min şair, bir avuç da arpa üzerine koyar. Tathanuha, onu pişirirdi. Fetekunu usulü silki arkahu, ve böylece güzel bir çorba pişirirdi. Ve kunna nensarifu min salatil cumuati, bizler de cuma namazından ayrılır. Fenüsellimu aleyha, bu yaşlı kadına selam verirdik. Fe tukarribu zâlike ta'ame ileyna fe nel'akuhu, bize bu yemeği, bu çorbayı takdim ederdi. Ve kunna netemenna yevmel cumuati li ta'amiha zâlik, keşke ertesi cuma gelse de o yemekten yesek diye temenni ederdik. Yani bu yaşlı hanımın o bitki köklerinden, o pazı denilen bitki köklerinden yaptığı yemek, bir çeşit çorba, üzerine arpa döküyor vesaire ve ikram ediyor. Bu yaşlı kadın hem hatırını gözetmiş oluyorlar hem de böylece cumadan sonra böyle bir yemek. Biz kunna netemenna yevmel cuma. Cuma günü temenni ediyorduk. Li ta'amiha zalike, bu kadının yemeği sebebiyle. Burada Cuma namazından sonraki bir olayı Sehl bin Sa'd böylece naklediyor. Evet. Ve fi kanaatus sahabeti radıyallahu teala anhum ve şiddetil ayş. Sahabe-i kiramın ne kadar kanaatkar olduğu, ne kadar sıkıntı içerisinde bir hayat yaşadıkları ve ademi hirsihim ale dünya ve lezzatiha, dünya malına karşı hırs, dünya lezzetlerine karşı hırs göstermediklerini görüyoruz. Ve istihbab-ı tekarrub bil hayr ve lev bişşey'il hakir, basit bir şeyle bile olsa bir hayır işlemek, bir ikramda bulunmanın müstahap olduğunu anlatıyoruz. Fihi cevazü selam ale nisvetil ecanib, yabancı yaşlı hanımlara selam vermenin, yaşlı hanımlara selam vermenin caiz olduğunu burada görüyoruz. Evet. Haddetena Abdullah İbni Mesleme kâle haddetena İbni Ebi Hazim'in an ebihi an Sehlin bihâze kâl ma kunna nekilu ve la netegadda illa ba'del cumuati. Sehel bin Sa'd bunu anlattıktan sonra şöyle diyordu. Biz cuma günü öğle yemeğini ancak cumadan sonra yerdik ve cumadan sonra istirahat eder uyurduk. Yani cuma namazından sonra böyle bir programı anlatıyor.